Gel bak bunu bilmesine ya.
Hadi! Hep beraber! Harikasınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bursaspor'la kalın. Hoşça kalın.
Tertemiz şampiyon Bursa Trabzon. Tertemiz şampiyon Bursa Trabzon. Tertemiz şampiyon Bursa Trabzon. Tertemiz şampiyon Bursa Trabzon. Anne yavaş çalacak be. Ay yanıyor yanıyor bak, parti parti parti. Alo kaç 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 ha.
Patlayacak zannettim amına.
Bu şampiyonluğun, bu başarının kahramanı elbette ki Enes Çelik Başkanımızdır. Ancak O da Enes Çelik Başkanımızı yetiştiren kıymetli bakanımız Faruk Çelik'tir. Onların da
Türkiye sizi konuşuyor diyor. Davul var oğlum orada.
Bursasporlar! Bursasporlar! Beni iki dakika dinlemenizi istiyorum. İşimiz var, işimiz var. altmış iki yıl önce, altmış iki yıl önce Bursa'nın nüfusu yedi yüz bin ve Bursa yedi yüz bin nüfuslu Bursa, Bursaspor'u doğuruyor. Ve Bursaspor bin dokuz yüz altmış yılında Asya sırtlarından Bursaspor'u izledik. Ne zaman ki, ne zaman ki, ne zaman ki bir imkan sahibi olduk, o zaman da çıktık, Bursaspor'un önüne düştük. iki bin sekiz iki bin dokuzda Bursaspor'a entrika çekenlere Allah'a şükür iki bin dokuzda şampiyon olarak cevap verdik. Bugün gençler, bugün sizler sayesinde Bursa'da birlik sağlandı. Birliği kim sağladı biliyor musunuz? Büyük Bursaspor taraftarı sağladı. Şimdi bu sene hep beraber Bursaspor ikinci lige dedik çıktı. Seneye Bursaspor birinci lige inşallah.
Lan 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 lan. Yapmıyor oğlum hasta lan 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 lan. Yapmıyor. Bursa. Gel gel dışarı değil.
Ama gelmiyor. Ver ver ver. Bayrağı ver. Her zaman her Ümit Musa. Aa, ale, ale, ale. Bursa! Bursa! Ale, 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 ale. Şampiyon! Şampiyon! Bursa! Şampiyon! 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 Aa, düşüyor düşüyor. Parkın içine düşüyor. Aa. Gel gel içeri.
Lay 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 lay
Aa, düşüyor düşüyor. Parkın içine düşüyor. Aa. Gel gel içeri. La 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 la.
Şampiyonluk kupası Bursa'ya gelsin.
Değerli taraftarlarımız, bu güzel katılım için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bu akşam geldiği ilk günden beri desteğini esirgemeyen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey sahnemizde.
Sayın Bakanım, Belediye Başkanım, büyük taraftar, Bursaspor'un büyük taraftarı, selam olsun. Ülkemizin dört bir yanındaki taraftarlarımıza selam olsun. Yurt dışındaki taraftarlarımıza selam olsun. En küçüğünden en büyük taraftarlarımıza harikasınız. Harikasınız. Evet. Evet. Sevgili taraftarlarımız, altmış iki yıl önce kurulan beş takımın bir araya getirdiği o Bursaspor artık artık Türkiye'nin değil, dünyanın gündeminde. Dünyanın gündeminde. Onun için taraftarımıza yürekten teşekkür ediyorum. İyi günde, kötü günde takımının yanında olmasından dolayı teşekkür ediyorum. Yaz kış demeden, yağmur çamur demeden, kar buz demeden Bursaspor'un yanında, Bursaspor'da on ikinci oyuncu olarak her yerde olan taraftarımıza selam olsun. Selam olsun. Bursaspor'un doğum günü kutlu olsun.
Başkan. Başkan.
Daha büyük başarılara sevgili taraftarlarımız, sizlerle birlikte Bursaspor daha büyük başarılara imza atacak. Enes kardeşimizin başkanlığında genç yönetim gerçekten Bursaspor'u düştüğü noktadan aldı, bir çıta yukarı çıkardı. Şimdi ikinci çıta derken inşallah Allah bir keder göstermezse iki sene sonra Süper Lig bekle bizi, bekle! iki bin ondaki şampiyonluk öyle çok basit kazanılmış değil. Rahmetli İbrahim Yazıcı'yı da huzurlarınızda anmak istiyorum. Allah rahmet eylesin. Ve onun yanında Geçmişte Bursaspor'a yöneticilik yapmış aramızdan ayrılanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Her kademede görev almış sporcularımıza, antrenörlerimize, aramızdan ayrılanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Sağ olanlara şifalar diliyorum. Taraftarımızda da o güzel Bursaspor taraftarını bin dokuz yüz altmış üç yılından beri yaz kış demeden, yağmur çamur demeden destekleyen aramızdan ayrılan taraftarlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Sağ olanlara, sizlere sağlıklar diliyorum. İnşallah, inşallah hep beraber başarılar ardı ardına gelecektir. Hep beraber sizlerle.
Kadıköy'de
Aynısı değil mi o?
bir ateşi.
Selam olsun.
Sahnenin sol tarafına ambulans alabilir miyiz? Sahnenin sol tarafına bir ambulans alalım. Sahneyi boşaltalım abiler lütfen.
Dur bakayım karşıda yazıya da alayım. Atatürk yazısı. Aa. Ay gidiyoruz yola eğlenmeye şimdi yoluna.
Enes Aydın geldi gidelim. Gel. Enes Aydın kayboldu bırakayım ya.
Yola çıkıyorlar, gel gel.
Enes Aydın kayboldu.
Taraftarlar yola çıkıyor ya.
Gel gel buradan gel gel. Herkes oraya gel.
Gel gel koş. Targı. Targı.
Koş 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 koş.
Aa bak gidiyor.
Ola ola.
Bozbey miydi lan o?
Aha. Alo alo. Bursa. Bursaspor.
Bak bunlar niye önden gidiyor amına koyayım?
Hey toplan toplan.
Gel trenle gidelim.
Trene bakacağız ne yeşil.
Beyaz.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi. Şampiyon Bursa. Harika, harika. Yeşil. Beyaz.
Çıldır bizi bu sene yine. Önde bak getir bizi. Haykırıyoruz hep bir yana. İstiyoruz şampiyonluğu. Haydi bastık.
Alo. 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 Texas. Texas. Ben geliyor, hadi bağırıyoruz. Alo. Alo, alo.
Hadi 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 hadi.
Bir taraf, bir tarafa, bir tarafa, bir tarafa. Bura böyle, bura böyle.
Seviyoruz delicesine, unutma Fenerbahçe tüm
Abi yeter, ben şey başıma ben.